Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, Armutlu Mahallesi'nde düzenlenen törenle Türk bayrağını göndere çekerek bayrağa olan sevgisini bir kez daha gösterdi. Armutlu B P Kavşağı'nda düzenlenen törene Başkan Savaş yanı sıra Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Serdar Güven, Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş'ın eşi Nazan Savaş, Cumhuriyet Halk Partisi temsilcileri Armutlu Mahallesi Muhtarı Ahmet Çiçek, Armutlu Mahallesi Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Tevfik Erkek ve çok sayıda vatandaş katılım gösterdi.
Şu dünyadaki sevilen kişi.
Yoğun katılımın olduğu ve Hatay seninle gurur duyuyor Büyük Başkan sloganlarının atıldığı programda konuşma yapan Başkan Savaş, hayırlı bir iş için burada olduklarını ifade etti. Türk bayrağını kazanmak için büyük mücadelenin verildiğini hatırlatan Başkan Savaş, bu bayrak için binlerce yüz binlerce şehit ve gazi verdik. Ebediyete intikal etmiş başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimize minnettarız. İnsanların millet olması için önce bayrağın olması, vatanın olması, özgür insanların olması lazım diye konuştu.
Vatanımızın, bizim özgürlüğümüzü de simgeleyen bayrağımız var. Hepsi şehitlerimizin kanıyla sulanmış bu bayrağımızı Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan yetmiş altı milyonun ebediyete kadar yukarıda dalgalandırma vazifesi vardır. Hatay olarak biz de bir milyon beş yüz yirmi tane, bir milyon beş yüz yirmi kişi, yirmi bin kişi bu bayrağı emanet olarak alıp geleceğe ebedi olarak taşımak zorundayız.
Yapılan konuşmaların ardından bir dakikalık saygı duruşunda bulunuldu ve okunan İstiklal Marşı eşliğinde Başkan Savaş ve eşi Nazan Savaş, mahalle muhtarları Çiçek, dernek başkanı Erkek ve diğer katılımcılar Türk bayrağını göndere çekti.